Cihan Oto Fren Servisi'ne hoş geldiniz. Size bugün bir araçta tespit ettiğimiz arızadan bahsetmek istiyorum. Ee, araç seyir halindeyken fren pedalına dokunduğumuzda A B S devreye giriyordu. Ee, aracı test cihazına bağladığımızda e, ön forya okuyucularında bir hata olduğunu e, fark ettik. E, A B S ve A B S sensörlerini kontrol ettik e, ve arızanın nasıl tespit ettiğimizi şu anda size göstermek istiyorum. Elimde görmüş olduğunuz manyetik alan okuyucusu. Forya üzerindeki A B S manyetik alan okuyucusuna şu şekilde kontrolünü yapıyorum. Görüyorsunuz, manyetik alan okuyucularda herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Bir de bunu arızalı parça üzerinde size göstereyim. Bakın. Şu bölgeye geldiğimizde